Yukarıdaki diyagramda birden dokuza kadar rakamlardan farklı dört tanesi ilk satırdaki dört kutuya yazılıyor. Diyagramdaki işlemler sırasıyla tamamlandığına göre son kutuya aşağıdaki tam sayılardan hangisi yazılamaz? Burada ilk dört kutuya farklı rakamlar vererek sonucu bulmaya çalışmak yerine şıklardan ilerlemek daha hızlı bir şekilde çözüme ulaşmamızı sağlayacaktır. Şıklarımız küçük olduğu için yine işlem kalabalığından kurtulmak adına bölenimizi mümkün olduğunca küçük seçmeye çalışalım. birden dokuza kadar rakamları yazabileceğimiz için bir artı iki toplamını kullanarak en küçük bölenimizi üç olarak bulabiliriz. Buna göre sırasıyla şıkları sonuç kutusuna yazarak denediğimizde eğer sonuca yedi yazarsak bölünenimizin yirmi bir olması gerekmektedir. yirmi bir sayısını elde edebilmek için yedi ve üç rakamlarını kullanabiliriz. Birinci satırda bulunan dört kutuda herhangi bir rakam tekrarı yapmadığımız için sonuç kutusuna yedi yazılabilir diyoruz. Aynı şekilde devam edelim. Sonuç kutusuna dokuz yazdığımız zaman bölünenin yirmi yedi olması gerekir. yirmi yedi çarpımını elde etmek için yedi ve üç rakamlarını kullanırız. Yine herhangi bir rakam tekrarı yapmadık. Buna göre sonuç dokuz da olabilir. on altıyı deneyelim. on altı çarpı üçten bölünen kırk sekiz gelecektir. kırk sekiz sayısını oluşturabilmek için altı ve sekiz rakamlarını kullanmamız gerekir. Herhangi bir rakam tekrarı yapılmadığı için ilk satırda sonuç kutusuna on altı da yazabiliriz. yirmi yazacak olursak yirmi çarpı üçten bölünenimizin altmış olması gerekir. birden dokuza kadar rakamlar içerisinde çarpıldığında altmışı oluşturan herhangi bir ikili yoktur. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Son olarak yirmi dördü de deneyecek olursak bölünen kısmı yetmiş iki, yetmiş ikiyi oluşturabilmek için de sekiz ve dokuz rakamlarını kullanmamız gerekir. Sonuç kutusuna yirmi dört de yazılabilir diyoruz. iki bin on beş çarpı iki bin on yedi çarpımından büyük, iki bin on altı çarpı iki bin on altı çarpımından küçük kaç tane tam sayı vardır? Burada iki bin on altı çarpı iki bin on altı kısmını düzenleyecek olursak iki bin on altının karesi şeklinde yazabiliriz. Diğer çarpımı düzenlediğimizde iki bin on beş yerine iki bin on altı eksi bir çarpı iki bin on yedi yerine ise iki bin on altı artı bir yazarsak bunun iki kare farkının açılımı olduğunu görebiliriz. iki kare farkını ise iki bin on altının karesi eksi birin karesi şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi tekrar düzenlediğimizde iki bin on altının karesi eksi bir gelecektir. iki bin on altının karesi ile iki bin on altının karesinin bir eksiği ardışık sayılar olduğu için aralarında herhangi bir tam sayı yoktur. Cevabımız A seçeneğidir. Sıfırdan farklı A, B ve C pozitif tam sayıları için A artı B eşittir on beş bölü C olduğuna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu çift sayıdır? Burada tek ve çift durumlarını inceleyebilmek için içler dışlar çarpımı yapmamız gerekir.
A artı B çarpı C eşittir on beş ise iki tam sayının çarpımı tek oluyorsa eğer bu ancak çarpanlardan her birinin tek sayı olmasıyla mümkündür. Burada C sayısının kesinlikle tek sayı olduğunu söyleyebiliriz. A artı B toplamı tek sayı ise biri çift, biri tek sayı olmak zorundadır. Buna göre şıkları incelediğimizde A şıkkında B artı A çarpı C olduğunu görmekteyiz. C'nin tek sayı olduğunu biliyoruz ancak B ve A'dan birinin çift birinin tek olduğunu bilmemize rağmen kesin olarak durumlarını bilmediğimiz için sonucu bulamayız. B şıkkında A eksi B ifadesi biri tek biri çift olduğu için bu sayıların farkı mutlaka tek sayı olacaktır. C de tek sayıydı. Tek sayı ile tek sayı çarpıldığı zaman sonucumuz tek sayı gelir. İstediğimiz cevap B değildir. C seçeneğine baktığımızda A ve B sayılarından biri çift biri tekti. O zaman çarpımları çift sayı olmaktadır. C sayısı tektir. Çift sayı ile tek sayı çarpıldığı zaman sonuç çift sayı gelecektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Tamay tahtaya sıfırdan ve birbirinden farklı beş rakam yazıyor. Yazılan rakamlardan herhangi ikisinin toplamı ona eşit değildir. Buna göre Tamay tahtaya aşağıdaki rakamlardan hangisini kesinlikle yazmıştır? Biri kesinlikle yazdığını düşünelim. Eğer tahtada dokuz rakamı da varsa toplamları ona eşit olacaktır ki bizim istediğimiz durum ona eşit olmamasıydı. O zaman biri kesinlikle yazmıştır diyemeyiz. Tahtaya ikinin kesinlikle yazıldığını düşünecek olursak sekiz ile topladığımızda yine ona eşit olacaktır. Bizim istediğimiz durum bu değildir. üç yazıldığında yedi ile toplayarak ona eşitleyebiliriz. dört yazıldığında altı ile toplayarak yine ona eşitleyebiliriz. Bu yüzden bu sayılar için kesin yorum yapamayız. Ancak beş rakamı yazıldığında herhangi bir rakam tekrarı olmayacağı için toplamlarının ona eşit olabilmesi için tekrar bir beş rakamı gerekmektedir. Ama dediğimiz gibi rakam tekrarı olmayacağından hangi rakamla beş toplanırsa toplansın sonuç ona eşit olamaz. Bu yüzden Tamay tahtaya kesinlikle beş rakamını yazmıştır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Y ve Z asal sayılardır. üç üzeri x eksi y eşittir z olduğuna göre x çarpı y çarpı z kaçtır? Burada bu durum yalnızca üçün birinci kuvvetinin üçe eşit olması durumunu yazarsak mümkün olabilir. Çünkü üçün bir haricinde diğer kuvvetleri asal sayı olmayacaktır. Doğal olarak z asal sayı olamaz. Bu durumda baktığımızda x eksi y'nin bir olabilmesi için x ve y asal sayı olacağından x yerine üç, y yerine iki yazarsak eşitliğimizi sağlayabiliriz. Z de bu durumda üç sayısına eşit olacaktır. Bu üç sayının çarpımını soruyordu. üç kere iki altı, altı kere üç on sekiz. Cevabımız D seçeneğidir. Filiz soldaki hesap makinesinde birden n'e kadar olan ardışık doğal sayıları topluyor. Filiz'in kardeşi Derya ise rakamları bilmediği için ablasının bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesinde basıyor. Derya'nın elde ettiği sonuç dört yüz yirmi üç olduğuna göre n kaçtır? N sayısı Filiz'in tuşlamasını yaptığı en son sayı olacaktır. Buna göre Derya'nın sonucundan hareketle Filiz'in son yazdığı sayıyı bulmaya çalışalım.
Filiz bir tuşlamasını yaparken Derya aynı konumda bulunan yedi tuşlamasını yapmıştır. Buna göre sırasıyla yedi, sekiz, dokuz, dört, beş, altı, bir, iki ve üç yazacaktır birden dokuza kadar. Filiz on yazarken bir ve sıfır rakamlarını kullanır. Derya ise aynı konumdaki yedi ve sıfır rakamlarını kullanacaktır. Buna göre Derya'nın yazacağı sonuç yetmiş olacaktır. Aynı şekilde devam edersek Filiz on bir yazarken Derya yetmiş yedi, on iki yazdığında Derya yetmiş sekiz, Filiz on üç yazdığında Derya yetmiş dokuz ve Filiz on dört yazdığında Derya yetmiş dört yazacaktır. Filiz birden on dörde gelene kadar Derya ise aynı konumdaki bu tuşlamaları yapmıştır. Derya'nın bu yazdığı sayıları topladığımızda sonucun dört yüz yirmi üç olduğunu görebiliriz. Buna göre Filiz'in tuşlamasını yaptığı son sayı on dört olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.